Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün eFootball Ligi'nde oynayacağız. Bakalım ne yapacağız? Haydi bakalım gelelim eFootball Ligi'ne. eFootball Ligi'nde 8. klasmandayız ve 4 puanımız var. Bir galibiyetimiz, bir beraberliğimiz olmuş. 3-0 bir rakibi mağlup etmişik ve 1-1'e kalmışık. Haydi bakalım maça git diyoruz. Ve evet arkadaşlar, Lirik isimli bir rakibimiz geldi. Haydi bakalım. Ve evet arkadaşlar, Lionel Messi'si var. Ve haydi bakalım geçiyoruz maçımıza. Tribünler tıklım tıklım dolu.
Well, these are, of course, early days, but we're in the unusual position here, potentially, of witnessing a team achieving their ultimate.
Ve evet arkadaşlar, deplasmandayız. Haydi bakalım. Erling Haaland'ı vuruşuyla başlıyor maç. Her iki takıma da, özellikle bizim takıma başarılar diliyoruz. Bu arada top sekiyor. Cristiano Ronaldo uzaktan bir şut atabilir miyiz? Cristiano Ronaldo ve kaleci Marc-Andre Ter Stegen. Corner. Kaptan Cristiano çok güzel vurdu ama kaleci Marc-Andre Ter Stegen aynı güzellikte topu çıkardı. Şimdi Hakan Çalhanoğlu bakalım. Evet, bizim böyle bir tekniğimiz var. Şimdi Lionel Messi. Dudak uçuklatan şut dışarıya gidiyor. Lionel Messi 20 numaralı forması var. Şimdi bakalım kaleci yakın kullandı. Konde. Bu arada Konde şimdi Aşraf Hakimi. Hakimi'den top alabilir miyiz? Bu arada Neymar. Alamadı şimdi Veşovic. Haydi Veşovic bakalım ne yapacaksın ama maalesef Hakimi'ni geçemiyor. Hakimi'yi geçemiyor. Şimdi Lizarazu, Veşovic ve yine aynı hata bu arada. Konde. O da neredeyse top alıyorduk. Şimdi Hakan Çalhanoğlu nasıl faul yaptı Hakan? Casemiro. Messi. Vinicius Junior. Erling Haaland bu arada Mbappe ve Lizarazu. Messi aldı topu. Şimdi Lizarazu. Hakan Çalhanoğlu. Maalesef galiba bu arada formsuz. Bu arada Pedro Lizarazu, Upamecano, kaleci Magomed Aliyev, Hüseynov, Lizarazu bu arada aldı topu ondan. Messi, Messi, Mbappe, De Jong. Yine Messi, bu arada Hüseynov, Lizarazu ve bu arada şutu yaptı. Kimdir? Galiba Frenkie de Jong'tu. Magomed Aliyev, şimdi Veşovic, Messi, Messi kontrata çıkabilir miyiz? Bu arada nasıl faul yok?
Frenkie de Jong, Erling Haaland bu arada şut atma, bu arada Hüseyinov nasıl güzel sıyrıldı rakibinden. Top kontrolü müthiş. Hüseynov'un şimdi Junior'ın şutu ve kalecimizde kalıyor top bu arada. Lizarazu bu arada Mbappe, Hüseynov yine. Messi, Messi, Garayev. Neymar Junior kontratağa çıkıyoruz. Messi, Veşovic, bu arada Garayev, haydi bakalım Neymar Junior. Cristiano Ronaldo ama aldılar ondan topu. Cristiano şimdi Hüseynov, yine Hüseynov. Şimdiye kadar en iyisi ve tabii ki yine Hüseynov. Haydi Hüseynov bir dudu küçük atan pas ama <laughs> topu aldılar ondan. Mbappe topu aldı, nazar değdi Hüseynov'a bu arada. Pas gelmiyor. Vinicius Junior ve tabii ki şut attı ve top bizde kalıyor. Kalecimizde kalıyor. Şahuddin Magomedaliyev. Haydi bakalım uzağa atacak. Pozisyon değişimi diyor. Takım arkadaşlar ileri çıkın diyor. Hadi bakalım Çalhanoğlu yine aynı. Topu alamadı. Şimdi Mbappe. Mbappe. Bu arada Mbappe kaleci Şahuddin. Haydi bakalım ikinci şut ve yine kaleci. Veşovic uzaklaştırıyor ama Frenkie de Jong bu arada Hakan Çalhanoğlu alamadı. Aşraf Hakimi şut atabilir ve kalecide kaldı top. Haydi bakalım Upamecano, Veşovic, Messi, Veşovic, Garayev ve tabii ki hakem oynatmıyor ve ilk yarı sonucu 0-0. Sadece iki şutumuz var. Lionel Messi'nin ve Cristiano Ronaldo'nun şutlarıydı onlar.
Attendees, this is a lost children announcement.
Haydi bakalım geçiyoruz ikinci yarıya.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Ve Şeyder'in vuruşuyla başlıyor ikinci yarımız. Haydi bakalım Hakan Çalhanoğlu şimdi Şeyder bakalım ne yapacak? Maalesef topu aldılar ama Garayev bu arada iyisin Garayev. Haydi bakalım Hakan Çalhanoğlu. Bu arada Cristiano Ronaldo offside. Haydi bakalım Aşraf Hakimi ne yapacak? Konde. Konde alabiliriz bu arada topu. Şimdi Marquinhos. Casemiro. Frenkie de Jong bu arada Neymar Junior aldı topu şimdi Garayev. Messi. Messi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Oyunun en berbat ismi diyebiliriz. Evet. Bugünün en kötü oynayanı Hakan Çalhanoğlu. Mbappe ve tabii ki şut attı galiba.
Şimdi kalecimiz Magomedaliyev. Ve yakına ve Hüseyinov. Şimdi Hüseyinov. O da yakına verirse iyi olur bu arada ama Mbappe aldı topu şimdi Mbappe. Lionel Messi. Messi orta yapar bu arada Haaland. Haaland'dan sekti top şimdi Veşovic. Neymar Junior. Hakan Çalhanoğlu. Haydi bakalım Ramil Şeydayev. Şeydayev'den Cristiano. Haydi bakalım git Cristiano. Cristiano Ronaldo bir pasını verirse iyi olur. Hakan Çalhanoğlu'nun ara pası geçmiyor maalesef. Yine Hakan Çalhanoğlu da. Şimdi Messi ya sola git demedim Messi ve tabii ki şutu da berbat oldu. Ter Stegen uzun kullandı.
The attendance for this match was 70,987.
Upamecano alamadı şimdi ama Messi ve Vinicius Junior. Messi, Mbappe, Mbappe bakalım ne yapacak rakip takım bu arada Lizarazu çok iyisiniz. Bu da Haaland, Haaland, Veşovic, Veşovic, Veşovic adamdı defansta. Defansımızın neredeyse hepsi adamdı bu arada. Vinicius Junior şut atabilir bu arada. Şut atar ama hayır. Gol aldı. Şimdi kontrata çıkıyoruz. Konuşamadım. Şimdi Cristiano Ronaldo. Cristiano, Cristiano. Ama hayır. Christian Lizarazu. Şimdi Mbappe, Mbappe. Upamecano ve Şahuttin Magomedaliyev. Garayev. Veşovic. Neymar Junior bakalım ne yapacak bu arada bu takım. Şeydayev'den aldı top ama Neymar Junior, Hakan Çalhanoğlu, Cristiano, Rami Şeydayev döner ama hakimi izin vermiyor. Haaland, Mbappe, Mbappe ve yine Hüseyinov. Ve evet arkadaşlar 4 oyuncu değişikliği yaptık. Guti'nin yerine Hakan Çalhanoğlu, Cristiano Ronaldo'nun yerine Mbappe, Şeydayev'in yerine Jamie Vardy geliyor ve bu arada Mbappe, Mbappe, Guti, Guti. Hayır ya. Ozobic bu arada, Ozobic iş yapar şimdi. Guti bir ara pası. Jamie Vardy. Kaleci Marc-Andre Ter Stegen kaptan. Kaptan Vardy attı ama kaleci Marc-Andre Ter Stegen. Galiba bu üçüncü şut bizden. Şimdi Guti. Hadi bakalım Guti. Guti ve Bedevi Hüseyinov gol! Bedevi Hüseyinov attı. 1-0 öndeyiz, 89. dakika, neredeyse galibiyet bu.
Tüm takım çalışanları, tüm takım, yedek kaleci, yedek oyuncular hepsi geldiler. Kutluyorlar bu golü 89. dakika. Ve tabii ki bu oyun, bu maçın oyuncusu tabii ki Badawi Hüseyinov. Bakın Guti'nin çok müthiş pası, tabii ki rakibi izlettirmiyor, izlettirmem. 1-0 önde 89. dakikada. Hadi bakalım. Şimdi Frenkie de Jong bu arada yine Jamie Vardy. Sağda Ovusu bu arada Ovusu Messi'nin yerine girdi oyuna. Ovusu Kwabena. Ovusu Kwabena. Jamie Vardy yine kaleci. Son dakikalarda bayağı iyiyiz bu arada. Jamie Vardy. Ovusu Kwabena çok iyi geldiler oyuna. Bu arada oyunu çok iyi okudum. Şimdi Guti. Guti Jamie Vardy. Jamie Vardy ve yine kaleci Marc-Andre Ter Stegen. Yine korner. Hadi bakalım bunu nasıl ya, bunu çok iyi atamadım neyse ya, ama 1-0 öndeyiz. Bu arada Lizarazu vuramadı ve Erling Haaland ve maç bitiyor. New karşısında 1-0 bitirdik bu maçı. Tabii ki takım arkadaşlar seviniyor falan filan. Ve evet arkadaşlar, maç sonucu bu. Bu videomuz da böyle olsun. Bu arada videomuza like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Tabii ki önemli olanlara kim isterse izleyebilir.
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.